Bu ne oğlum, niye ışık yok? Ne abi, SCP 76 kaçmış, hayırdır? Merhaba arkadaşlar. Birazcık yayın aksiyonla başladı ama yapacak bir şey yok. Bu 76 nerede abi? Checkpoint 3. Burada galiba. Uğraşacağım oğlum, XP kazanmam lazım. Adam vurayım birazcık. Reklam. Oğlum kaosmuş lan bu. Bir saniye beyler, bekleyin. Yayın birazcık kasabilir. Warp'ın alışması lazım. Videosu gelecek gelecek. Ama bir saniye, şu an aksiyondayız. Bu ne abi, ne oluyor? Bu arada hayatımda ilk defa bu oyunu oynuyorum. Normalde ben side roleplay oynuyordum hep. O yüzden birazcık bana değişik gelecek bu oyun. Bu bizim sunucumuz vardı. Bizim de var da şu an roleplay yapmayacağız o sunucuda. Kaç kaç abi kaç. Geliyor. Abi geliyor abi. Abi geliyor. Ağzına sıçtım valla. Yayın gelmiş, ben gelirim. Gelebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Katılabilirsiniz sunucuya yani. Birazcık aksiyonla başladı yayın. Bana geliyor. Bana geliyor. Yapacak bir şey yok. Özledim seni. Oğlum bu adama niye sadece ben hasar veriyor gibi hissediyorum ya. Geliyor, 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 geliyor. Oğlum bu adamın canı bitmiyor yemin ederim ya. Özledim seni. Birazcık first person'dan da oynayalım.
Sunucu adı. Sunucu adı şu an yok. Bir saniye. Bu sunucuda oynamıyoruz normalde ya. Bu random bir sunucu arkadaşlar. Roleplay değil. Ben öyle eğlencesine girdim sadece. Bu yayın eğlencesine oynayacağız bu oyunu. Aç. Minecraft sunucusu açacağız zaten yakında. Ne oldu lan? Bu ne oğlum? Bu benim sunucum değil ha. Bu rastgele random bir sunucu. Ki normalde de roleplay'i burada yapmayacağız. Ben şu anlık eğlencesine girdim. Bizim sunucumuz daha açılmadı arkadaşlar. Bir yanlış anlaşılma var galiba. Daybreak event'i de eğlence. Daybreak event'i var mı bu sunucuda? Ay bu oyunda. VIP var, geleyim. İstiyorsan gel. Katılabiliyorsanız katılın yani. Açsan daha iyi olurdu. Minecraft sunucusu açacağız zaten. Açtık zaten. Ben de seni özledim. Ne demek? Baksana oğlum. 6.42 ben vermişim hasarını. Herkese koyar bu adam. Şu an kasmanın geçmesi gerek. Bir saniye. Bir saniye, kabul edemeyeceğim şu an. Yayın ölmedi. Yayın yaşıyor. Şu an kasmanın tamamen bitmiş olması gerekiyor değil mi? Çünkü warp kapalı. Aynen öyle. Ya internet çok kötü ya. Of. Ne yapacağız? Evet, artması normal. Çünkü şeyi arttırdım. Ya internette sorun yok. İnternette yayın açabiliyorum ama Warp açtığım zaman, Roblox'a girebilmek için Warp'ı açtığım zaman sıkıntı çıkarıyor. 1 FPS. FPS değil de kasıyor, kasıyor. İnternet sağlayamıyor. Nasıl yapacağız abi? Hiçbir fikrim yok. Nasıl düzelteceğiz bu sorunu? Yani gecikmeyi arttırabiliriz belki ama onun için yayını kapatmam gerekecek. Of.
Hala kasıyor. Evet, onu ben de fark ettim. Çünkü bu açık hala. Roblox açık. Virüs bu. Virüsle ilgili değil ama sorun. Biliyorum, çok kastığının farkındayım ben de. Nasıl yapacağım abi? Başka VPN şu an kurmayı denesem ne kadar zaman geçer biliyor musun? Diyeceğim olmaz da yani. Sıradaki video SCP 5K videosu. Vay Furkan Göksu, hoş geldin. Oğlum Warp kurulu zaten ama dediğim gibi bak şu an sorun gitti. Artık kasmaması gerekiyor. İmkanı yok. Bu Warp açıldığı zaman yayın şeyini sıçırtıyor. Haber agalar. Abi herkese koyar alttan tire bu adam adım. Abi niye oluyor bu ya? Yani kendi telefon internetimle katılsam yine aynısı olacak. Of. Benim sepetimde ne var? Bu varmış. Gerek yok. Proton VPN. Şu an VPN kullanamam. Goodbye DPI ben kuramıyorum bilgisayara maalesef ama. Şu an açılması gerekiyor. Abi çok interneti yiyorlar. İnterneti yiyor. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Abi bu oyunlar ne ya? İstek attın da ben şu an Roblox'a giremiyorum. Onu düşünüyorum. Hmm. Düşün, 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 düşün. Yayın beni atıyor. Delay abi. Ama delay eklersem de şey oluyor. Hem birazcık ya aslında delay'den sorun olmaz ya. Düşük gecikmeye, normal gecikmeye mi alsam? Düşük gecikme bence ideal. Düşük gecikmeye alırım. Ama her türlü şey olmazı yayını kapatıp açmam gerekiyor. Bir ayar değil bu ayarı değiştirmek için. Format gerek de yani benim video yetiştirmem gerek. Bir de chat niye bu kadar şey? Yamuk abi. Şunu düzenle. Heh. Ben bir yayını kapayıp tek yenisini açıyorum hemen arkadaşlar. Birazcık gecikmeye yapacağım.